Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sadece bir e, malzemeyle tırnaklarımı nasıl şu hale getirdiğimi tarifini size veriyorum. Bu arada uzun şu şekilde bakın. Ve bunu bir günde yaptım bakın. Bir günde bu hale aldıysa yani bir hafta boyunca ona hangi hale alır bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar malzemelerimiz bir tane el kremi, bir tane de çöp şiş. Şimdi arkadaşlar bu el kremini açıyoruz.
Müşterilerinin saçlarını yapıyor. Oldukça komik değil mi?
Bu çöp şişimizin arkasıyla içine batırıyoruz. Tırnaklarımıza sürüyoruz.
Abinin dershanesi var.
Bu şekilde. Şimdi ben birinci sürdükten sonra şu şekilde yayıyoruz arkadaşlar bakın.
Sürprizim balkonda, hadi gel.
Bu şekilde kalıyor. Şuraya gelelim.
Anacığım bu ne?
Kaldı.
Gördüğün gibi havuz. Sen üzüldün ya, ben de gittim sana havuz aldım. Anacığım çok teşekkür ederim.
Gördüğünüz arkadaşlar. Bunun kurumasını bekleyeceğiz. Bu şekilde oje gibi duruyor. Şimdi diğer elimize yapıyoruz aynı şeyi. Şu şekilde. Ay. Hı. Şimdi aynısını buna da uyguluyoruz. Bu şekilde tırnaklarınızın hem daha güçlü hem de daha hızlı uzamasını sağlayabilirsiniz. Şöyle de bir tarif yapıyorlar. Limonu, limonla karbonatı karıştırıp tırnaklarına sürüyorlar. Fakat ben tek limonu sürdüm. Tek limonu sürmeme rağmen de bu şekilde bir sonuç çıkıyor. İsterseniz siz tek limon sürebilirsiniz. Benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Veya da limonla karbonatı da karıştırabilirsiniz. Eğer arkadaşlar bu şekilde çöp şişler varsa yanınızda taşıyın. Şu an biraz iğrenebilirsiniz. Fakat şu şekilde küçük bir şey söylemek istiyorum. Ben hep yapıyorum bunu. Ama eğer tırnağınızı temiz tutmak istiyorsanız bunu kesinlikle yapmanız lazım. Bir çöp şişi alarak tırnağınızın arasındaki pislikleri bu şekilde sokarak alabilirsiniz arkadaşlar. Benden size çok güzel bir tavsiye oldu arkadaşlar. <clears throat> Sesim orada çok kötü. Eğer arkadaşlar bu videoya toplam beş like gelirse oje e, kolay oje sürme taktikleri göstereceğim size. Görüşmek üzere.